Arkadaşlar, ben az önceki videonun çarkını şey yaparken arkadaşlar video başlatacağım ama video kapatıp <laughs> her zaman bu videoda arada ne yapayım? Ve ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor diye lütfen. Boş geçmiş ya, paylaşmayacak. Hadi paylaşacaksın ya. Paylaşacak güzel, hadi bakalım. Ya paylaşıyorsunuz. Az önce arkadaşlar paylaş, abone ol, like çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi ne çıkıyor? Yine boş kişi geçti. Geç, boş geç geçti. Hadi bir like çıksın ya. Hadi. Ve arkadaşlar ya paylaşıyorsunuz ya paylaşıyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz? Ne oldu? Arkadaşlar sen boş geç çıkıyor. Ya arkadaşlar ya paylaşıyorsunuz ya paylaşıyorsunuz ya abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ya bay bay arkadaşlar. Bir dakika.